İşte yaptığımız.
Bakarsanız.
Dönüp de kendi selfie'ni gösterebilirsin de. Evet.
Ya var belki. Bu daha güzel oldu.
Başın şey, saçın giriyor.
Valla.
Kim o?
Kazada içinde bulunduğum aracın sürücüsü çok hızlı gidiyordu zaten. Hız sınırının üzerindeydi ve hatalı bir sollama yaptığı için araba sol tarafa doğru devrildi. Sonra bir süre sürüklendikten sonra biz yol kenarına düştük, işte araba yuvarlandı. Ben o esnada arabanın en arkasında en dipte kalmıştım ve kolum arabanın yerde sürüklendiği sırada parçalandı. Dün takıldı kolum.
Peki nasıl hissediyorsun kendini?
Yani tabii ki <laughs> çok güzel yani. Yani hala böyle şey yapamıyorum, bazen inanamıyorum ama çünkü biraz garip ama seviyorum. <laughs>
Peki nasıl hareket ettiriyorsun parmaklarını, o biyonik elini anlatır mısın onu?
Şimdi çok yeni olduğu için normalde birçok hareketi yapabiliyor biliyor yani bilebileceğim, ileride yapabileceğim ama şu anda ben kaslarımı uzun süre kullanmadığım için şu an kaslarımda hani karışıklık oluyor. Şu anda aktif olarak böyle açma ve kapamayı çok net bir şekilde yapabiliyorum. İşte bilek kıvırma hareketi var. Onda biraz daha zorlanıyorum ama zorlayınca birkaç denemeden sonra olabiliyor.